Devran eniştemi evlendiriyorlar. Bu akşam başka bir kadınla evleniyor eniştem.
Yok. Yok ol, ol- olmaz, olmaz. Dev, Devran böyle bir şey kabul etmez. Olmaz. Böyle bir şey olmaz. Devran böyle bir şey yapmaz. Yanlış anladın.
Abla dur.
Yok. Yok yapmaz öyle bir şey, yanlıştır. Devran aç kapıyı.
Öğreneceksin beni sevmeyi, unutmasan da geçmişi, yaşanmışı
Devran! Abla! Cemo! Devran nerede? Nerede Devran? Bilmiyorum, bilmiyorum. Cevap verin bana, nerede Devran?
Azize Hanım. Yakasını bıraksana.
ve bitmişi.
Devran nerede?
Duyacaksın sesini senin için çarpan yüreğimi. Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana beni. Görmeyeni yeni başladın, anlatınca ben kendimi.
Devran.
Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana beni. Görmeyeni yeni başladın.